Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir Ege yaz yemeği paylaşacağım. Normalde börülceyle yapılıyor ama fasulyeyle de tercih eden çok. Ben bu şekilde pişirmeyi İzmir'de öğrendim. Çok hafif ve lezzetli oluyor. Hemen yapımına geçelim. 1 kilo taze fasulyeyi yıkadım, ayıkladım. Tencereye alıp üzerine biraz kaynar su koyuyorum. Çektikçe pişene kadar ilave edeceğim. Normalde bol suda haşlayanlar var ama ben lezzeti suya gitmesin diye suyunu çekerek pişirmeyi tercih ettim arkadaşlar. Siz bol su ile de haşlayabilirsiniz. 6-7 domatesin kabuklarını soyup küçük küçük doğradım. Yine 6-7 taze yeşil biberi doğradım. Kırmızı biberin de yakışacağını düşündüğüm için dolabımda hala olan biberlerimden de birazcık aldım. 5-6 diş sarımsak soyup yarısını doğradım domateslere, yarısını da hazırladığım süzme yoğurdun içine koydum. Arada fasulyelere bakıp gerektikçe biraz su ilave ediyorum. Fasulyeler pişti, suyunu güzelce çekti. Onları ayrı bir tabağa alıyorum. Tencereye hiçbir şey koymadan biberlerimi ilave ediyorum. Özellikle hiçbir şey koymuyorum. Bu şekilde biraz kavuracağım. Çünkü bu şekilde karıştırarak kavurduğumda biberlerde közlenmiş biber tadı oluyor. Yağ koymadan bir müddet böyle karıştırarak kavuruyorum arkadaşlar. Kırmızı biberleri koyup karıştırdıktan sonra yağını ilave ediyorum. Yağ ile birlikte bir müddet kavruluyor.
Yağı size fazla gelebilir arkadaşlar. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Burada yemeğin yağı biraz belli seviliyor. Ben de bu duruma alıştım. Herkesin zeytin bahçesi var. Herkes kendi yağını zeytin bahçesinden temin ediyor. Böyle olunca da bol bol kullanmayı seviyorlar. Yeterince kavrulunca domateslerimi ilave edip biraz da domateslerle pişmesini sağlıyorum. Birer çay kaşığı tuz, yazın kendim yaptığım acı toz biber ve karışık baharat koyuyorum. Sosum hazır olduğunda yarısından fazlasını ayrı bir kaba alıp kalan bölümüne de fasulyeleri koyup karıştırıyorum. Ara ara karıştırarak sosun fasulyelere işlemesini sağlıyorum. Ve yemeğim hazır. Baktığınızda sanki taze fasulye normal pişmiş gibi geliyor. Ama böyle haşlayarak yapıyorlar burada. Çok daha lezzetli geliyor bana. Fasulyemi bir tabağa alıp üzerine sarımsaklı yoğurdu ve ayırdığım sosu döküyorum. Deneyin, bence seveceksiniz. Lezzetli ve güzel bir yaz yemeği. Deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.